Buradayız.
O kursa gittik. Bizlere kişi başı ikişer sandık para veriyor.
İsmim Mustafa Taşçı. Çukurova Üniversitesi Beden Eğitimi Bölümünden emekliyim. Burası e, Yüreğir'e bağlı. Eski adıyla Akpınar devam etmesini istiyorum. E, en azından bizim gibi emek
Üreten Şehir Yüreğir Sürdürülebilir Tarım Eğitim Sertifika Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Hepimiz bilinçli bir şekilde üreterek ve bilinçli bir şekilde tüketerek gıda krizine karşı önlem alabiliriz diye düşünüyoruz. Bereketli topraklarımızı korumak, gelecek kuşakların kaliteli ve yeterli gıdaya erişimini sağlamak şu anda hepimizin zannediyorum en yakıcı, en önemli görevlerimizden bir tanesi. Biz Yüreğir Belediyesi olarak tarım üretiminin bilinçli bir şekilde ve sürdürülebilir biçimde yapılması için kendimize iki ana başlık belirledik değerli misafirler. Birincisi, az önce ifade edildiği üzere sürdürülebilir tarımın bilinçli üretim ve üretici ile mümkün olduğundan yola çıkarak kamu kurumlarımızla işbirliği halinde, özellikle Tarım İl Müdürlüğümüzle, TAYEM'le işbirliği halinde üreticilerimize teorik eğitimler verdik. Hatırlarsanız veya hatırlayanlar olacaktır, daha önce de benzer bir eğitimi vermiştik. Orada da sertifika töreni yapmıştık. Ve hakikaten hemşerilerimizden çok yoğun talep var. ÇED süreci sona erdikten sonra e, çok net söyleyeyim size, Türkiye'nin en önemli biyobozunur atık tesisini Yüreğir'de kurmuş olacağız. Bu hepimiz için büyük bir kıvanç. Doğrusu bu Adana'ya, Yüreğir'e yakışırdı. Çünkü Çukurova dünyanın en verimli ovası, yani Yüreğir Ovası burada ve biz inşallah çiftçilerimize, üreticilerimize onların verimliliğine katkı sağlayacak bu e, kompostu e, önümüzdeki süreçte takdim edeceğiz. Önümüzdeki süreçte gıdanın ve tarımın Türkiye'nin, dünyanın, Yüreğir'in gündem oldu, gündeminde olduğunu tekrar hatırlatıyor. Sevgi ve saygıyla hepinizi selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkanımıza bu hizmetlerinden dolayı bir belediye başkanı olarak tarım ve özellikle tarımda uzaklaşıldı ve tarımın çok daha fazla Türkiye'nin gündeminde olduğu bir dönemde bu farkındalığı oluşturması aslında teşekkür ediyorum. Yani insanlarımızın özellikle bulunduğumuz bu coğrafyanın kıymeti açısından da önemli. Allah bütün nimetleri bulundurduğu, bütün nimetleri verdiği bir ilde yaşıyoruz. Allah bütün nimetleri vermiş. Ne isterseniz onu üretebileceğiniz bir ilde yaşıyoruz. Ama kıymeti veyahut da katma değeri daha yüksek ürünlerle insan, insanlarımızın daha fazla gelir elde edeceği inşallah ortamlar oluşacak. Bu da işte belediyemizin yaptığı gibi sahada çok ciddi bir şekilde istihdam noktasında, çalışma noktasında, bilgi noktasında eksik alanlarımızın doldurulması noktasında da bu eğitim çok kıymetli.
Burada Fatih Başkan oldukça, sayın milletvekillerimiz oldukça Ve hele hele şu dönemde tam da devir Adana devriyken Sayın Bakanımız oldukça siz yeter ki proje üretin, siz yeter ki üretin, sonuna kadar yanınızdayız. Temel olarak bunu bilmenizi istirham ederim. Bunun dışında il müdürümüzü tebrik ediyorum. Sayın Belediye Başkanımızla birlikte çok iyi bir organizasyon. İşte az önce videoda izledik, kayıtta izledik. Yani onu izleyince benim aklıma şu atasözü geldi. Hani diyor ya, bana balık verme, bana balık tutmayı öğret. İşte burada Fatih Başkan balık tutmayı öğretiyor. Allah razı olsun. Ve oradan yeni yeni bereketler çıkacak. Yeni yeni, efendime söyleyeyim, e, tam da bugünlerde konuşulan, bu sıkıntıların konuşulduğu günlerde inşallah bolluk, bereket çıkacak.
Bakanım buradayız. Buradayız başkanım.
Ahmet Tandoğan Beyefendi efendim sahneye davet ediyoruz. Evet, Adalet Üstünkuş sahneye geliyor.
Ve vekilim buradayız.
Saat sertifikasını takdim edeceğiz. Yine Sayın Güler Üstünkuş, Mehmet Özder Beyefendi Yüreğir Kaymakamlık sertifikalarını takdim ediyorlar.
Evet, buradayız bakanım. Bakanım.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakan.
Teşekkür ederim.